Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Az önce videoyu durdurayım derken yanlışlıkla kapattım. <laughs> O yüzden buradan devam etmek zorundayız. Maalesef. Kendime ev yapmaya karar verdim burada. Bir tane yatak yaptım. Hatta şuraya koyayım. Şöyle. Normalde evi düzenleyip gelecektim diğer videoda. Ama yanlışlıkla durdu. Kapattım videoyu. O yüzden olmadı. Hiç mi ağaç yok ya? Onları kırdım arkadaşlar. O yüzden bıraktım. Yoksa orayı sömürdüm. Sömürürdüm. Şurada ağaçlar var. Arkadaşlar dakika başı öldüğüm için bir de envanteri koru açtım. Çünkü oyunda biraz kötüyüm. Oo. Mağaraya gideriz bir gün. Bayağı acıkmışım. Bir de biraz et toplamıştım. Şöyle ağacı kırayım. Taş devrine geçeriz birazdan. Yandaki odunları toplamakla uğraşamam şu an. Üşeniyorum. Ya arkadaşlar az önceki videoda kaldı. Asya'cığım çıkar mısın?
Senin yüzünden her yerim ağrıyor.
Ben ne yaptım? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar maske taktırdım diye her yeri ağrıyormuş. Bahaneye gel. on altı tane yeter ya. Şu taraftaydı ev. Ev neredeydi? Ha orada. Gece oluyor. Çok sevindim oley. Aa bir de bunun camları var. Oha tam altmış dörtlük yapabiliyor mu?
Çektim şunu şuradan da. Şuraya alta köşeye çekeyim. Bir tane kapı. Şu niye hep üç tane kapı yapıyor ya? Yanlış koydum. Çekil domuz.
Sen niye hala ağlıyorsun Asya? Ha?
Şunu şuraya aldım.
Hasta sanmıyoruz. Korkuyoruz hasta olacaksınız diye.
Heh, tamamdır.
Sonra onun kişinin yanından geliyorsunuz.
Yaklaşmadı ki bana.
Olsun. Aynı yerde olmanız bile yeterli.
Oho, şu Mobizen yazısını çekmekle. Ee, ne yapacaktım? Heh, kürek.
Asya ağlamayı kes. Kes ağlamayı bak sinirleniyorum.
Şuradan kum toplayacağım. Cam yapmak için. Ama aynı zamanda taşa da ihtiyacım var. Ocak yapmak için. Acaba. Hı. Şimdi bir şey söyleyecektim ama unuttum ya. Kaç kum? on sekiz tane yeter herhalde. Evi şöyle çekeyim. Allah. Koyunla at yan yanaydı ya. Başka bir şey sandım. Edit yapabilirsem bu videoyu da biraz izleyeceğim. Tabii yapabilirsin. Şimdi kazma yapayım. Şimdi taş kazmaya. Direkt zaten kendime kil çeksem ve evde doğacağım. Bir dakika. Doğmayacağım. Şimdi doğacağım.
Acaba böyle çiftlikte inek koyun falan yetiştirsem mi? Yorumlara yazın ya. Yetiştireyim mi yetiştirmeyeyim mi diye. Bu yani bayağı büyük değil ki. Ya tutturamadım. Ocak yapmam lazım acil ya. Arkadaşlar ben taş toplayıp geliyorum. Arkadaşlar şimdilik on yedi tane yeter diye düşünüyorum. Bir de o mağarada demir de varmış, onu gördüm. Yarıkta yani. Ev nerede lan? Hah. Şimdi şuradan bir ocak yapayım. on sekiz tane taş toplamış. Şimdi bunları koydum. Çok geldi. Hah tamam. Tam oldu. Bunlar olsun. Olunca ben geleceğim. Vazgeçtim. Onun yerine ta çatıyı döşeyeceğim. Ama buna da odunum yetmiyor. Lan hani dokuz tane vardı. Üçer üçer döşeyecektim. Kü. Kü. Yemeğim var mı odası? Bir sandık yap. Derken odunum yok. Bu ağacı almıştım geç. Hmm. Oynayacak bir Minecraft arkadaşım olsa iyi olurdu ama.
Oho, hiç de ağaç yok ki. Ben biraz ağaç toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. on iki tane topladım. Yeter herhalde ya. Zaten, zaten bu videonun çoğu şey toplamakla geçti. kırk sekiz bir zahmet yetsin. İyi yetti. Tamam. Ya. Heh, tamam. Camlar da geldi. Odun da kaldı bize. Camlar yetmeyecek. İyi tamam arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.